Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS2'de kutu açılımı yapacağız. Elimizde bir sürü kasa var arkadaşlar. Videodan önce hangilerini açacağımı belirledim. Bir tane eldiven kasası açacağız. Gerçekten fiyat bakımından pahalı bir kasa. Son fiyatına bir bakalım hızlıca sizlerle birlikte. Eldiven kasası açacağız. Sonrasında tehlikeli bölge kasası açacağız ve Spektrum kasası açacağız arkadaşlar. Videodan önce bunları belirledim. Yani bunları açmanın daha avantajlı olabileceğini düşünüyorum. Öncelikle benim kanalımın genel konsepti CS2 olmadığı için bilmeyenlere de söylemek istiyorum. Bu CS2'de kutu açılımı gerçekten çok önemli bir şey arkadaşlar. İçerisinden çok değerli eşyalar çıkabiliyor. Gerçek parayla sattığınızda ev, araba alabileceğiniz düzeyde eşyalar çıkartabiliyorsunuz. Tabii ki ihtimalleri bayağı bir düşük. O yüzden şansımıza güveneceğiz artık. Umarım bugün şanslıyızdır. Videomuz kayıtta mı? Kayıttaymış. Tamamdır. Hızlıca kasa açılımına geçebiliriz. Eldiven kasasını en sona bırakacağım arkadaşlar. İlk olarak Spektrum kasası açmayı düşünüyorum. Hemen bir tane Spektrum kasasını gözümüze kestirelim. Solda bir tane var. Şöyle ortadan kasayı aç diyelim. İçerisinden neler çıkıyor? USP Neo No Noir diye bir skin çıkıyor. AK-47'nin de güzel bir skin'i varmış. Avcılık sporu. İlk olarak bunu açacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. 2.49 dolar ödemesi var. Benim Steam hesabında daha öncesinden satmış olduğum kutulardan gelen biraz birikim var arkadaşlar. 8,5 dolar kadar. 3 tane kasa açmaya yetecek. İlk olarak Spektrum kasası anahtarı bir alalım. Hızlı bir şekilde ödememizi yapıyoruz. Evet, Spektrum Case K, başka bir şey yapmamız var mı? Yetkilendir diyoruz. 48 saat içerisinde öğeler tüketilmemiş, değiştirilmiş veya aktarılmamış olduğu müddetçe iade imkanı sağlar. Tamam, sıkıntı yok. Yetkilendir dedik arkadaşlar. Ve almışız. Güzel. İlk defa tek başıma böyle kasa açılımını yapıyorum. Bunu da videoya almak istedim. Umarım güzel bir şey çıkartabiliriz. Kasayı aç diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım ne geliyor? Bir tane nadir bir şey alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Geçti. USB kırmızı. USB'si Neo Noir. Bakalım ne kadar ediyor arkadaşlar. Güzel bir miktar edebiliyordur diye düşünüyorum. Umarım ediyordur. Neredesin sen? Hemen sana bir bakmak istiyorum. USB skinleri güzel miktarlarda para edebiliyor diye hatırlıyorum. Topluluk pazarında sat diyelim. Bakalım son fiyatı neymiş? Haydi bakalım. Güzel bir miktar bekliyoruz.
Oo, çok güzel arkadaşlar. 12.36 dolar. Bunu TL'ye çevirdiğimizde ne kadar ediyor? 30'la çarpacak olursak. Yani yaklaşık 400 TL'ye yakın bir para ediyor arkadaşlar. Şu anda 400 TL'yi almış bulunuyoruz. Kârdayız. Gerçekten şu anda kârdayız arkadaşlar. 3 tane kasa açacaktık. Kalan 2 kasadan hiçbir şey alamasak bile şu anda çok güzel bir şekilde kârdayız arkadaşlar. Yani 3 kasanın ederi 7,5 dolardı. Biz sadece bir tanesinden 12,5 doları kapmış bulunuyoruz. Zamanında 17.32 dolara kadar da çıkmış. Gayet güzel arkadaşlar. Bir de bir incele diyelim. Bu fabrikadan yeni mi çıkmış? Ona bakmak istiyorum. Bayağıdır oynamıyorum da. Neon 1 parlaklıkla yıkanmış vaziyette. Bu en iyisi mi oluyor? Fabrikadan yeni çıkmış daha iyiydi diye biliyorum ama görünüş bakımından bu arada mükemmel arkadaşlar. Yani kötü bir görünüş olsa direkt satardım da görünüşü çok güzel. O yüzden bilemiyorum. Satmakla satmamak arasındayım. Bakacağız artık. Güzel arkadaşlar. İlk kasadan böyle bir şey yakalamayı gerçekten hiç beklemiyordum. Spectrum kasamızı açtığımıza göre şimdi bir de tehlikeli bölge kasası açalım. Hadi bakalım bize güzel bir şey ver. Şu anda kârdayız zaten ama şu nadir özel eşya yazan şeyi de alırsak arkadaşlar çok ciddi miktarlarda paralar kazanma ihtimalimiz var. Hemen ödememizi yapalım bakalım. Tehlikeli bölge kasası. Yetkilendir diyoruz. Bakalım senden ne çıkacak? Bir AWP Neon O1 alırsak güzel olur arkadaşlar. İsmini de tam <laughs> okuyamıyorum. Set yapmış oluruz. USP'nin de bu skin'i var. İkisini birleştirince set olur elimizde. Güzel olur. Kasayı aç diyoruz. Haydi tehlikeli gölge kasası. Bölge kasası. Güzel bir şey bekliyoruz. Hayır, kötü bir şey geldi arkadaşlar. Glock geldi. Glock 18. Yani kötü sanırım. Denek kıyıya vurduğunu iddia ediyor diyor. Üçlü atış yapar. Pas renkli. Taban üzerine beyaz detaylar uygulanmış özel bir boyaya sahiptir. Yani oksit alevi diyor. Görünüş çok pek de bir şey ettiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bir bakalım isterseniz. Topluluk pazarında sat diyelim, ne kadar ediyormuş. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Güzel bir miktar ediyordur belki. Bilemiyorum ama bana çok da iyi bir fiyat olduğunu düşündürtmüyor derken aynen öyle, doğru <laughs> düşünüyormuşum. 0.06 dolar. Bu bizi biraz zarara soktu. Tehlikeli bölge kasası.
Sağlık olsun. Şimdi geldik en önemli kasaya arkadaşlar. Eldiven kasası. Eğer bir eldiven yakalayabilirsek bizim için müthiş olur. Gerçekten mükemmel olur. Hemen kasayı aç diyorum. Bakalım senden ne alacağız? Bir eldiven alırsak yıkılır buralar. 2.49 doları ödüyoruz. Evet, yetkilendir dedim. Anahtarımızı şu anda aldık arkadaşlar. Şimdi kasayı aç diyeceğiz. İçerisinden M4A4 ve SSG'nin şu modeli de çıkıyormuş. Ejder Ateşi. Hemen kasayı aç diyorum. Hadi bakalım güzel bir şey yakalayalım şuradan. Bir eldivenini alırız. Haydi. Yapma yapma yapma. Maalesef alamadık arkadaşlar. Ama Galil geldi. Eldiven koleksiyonu Karakum Mikah Baton koalisyon kuvvetlerine karşı saldırısına başlamak üzere diyor. Yani fena değil aslında, görünüşü de biraz soluk gözüküyor ya. Hani böyle bize renkli bir şeyler lazım. Bir de buna bakalım, bu ne kadar ediyormuş acaba? Sen ne kadar ediyorsun? Fiyatına bakalım. Tabii ki bu da çok da bir şey etmeyecek büyük ihtimalle. Ama şöyle bir 3-4 dolarcık olsa fena da olmaz. Yani yeni kasa açma işlerine girişebiliriz belki ileride. Bakalım ne kadarmış? 0.41 dolar. Maalesef son iki kasa pek sevindirmedi bizi ama ilk kasadan bütün zararımızı çıkardık. Üstüne kâra da geçtik arkadaşlar. İlk kasa bizi bayağı bir mutlu etti. Zaten hani değerlilik oranını şuradan anlayabiliriz. Hani dediğim gibi benim kitlem genelde CS2'yi bilmediği için söylüyorum. Alt taraf bu şekilde kırmızıysa değerli oluyor. Bu biraz daha az değerli. Bunlar çok daha az değerli oluyor. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunu hemen ben bir kuşanmak istiyorum. Nerede AT için kuşan diye bir seçenek olması lazım ama tesisatlarda görüntüle diyelim. Favoriler eklediğince olmuyor. Tesisatta görüntüle. Benim onu almam lazım da. Heh. Favorilere ekle. Favorilere ekliyoruz da <laughs> kuşanma işi nasıldı bunda ya? Eskiden direkt AT için kuşan deyince kuşanıyordu arkadaşlar ama bunu değiştirmişler mi? Ne yapmışlar ya? Heh, tamam, şunu favorilerde bu. Favorilerini karıştır diyor. Favorilere ekle. Allah Allah, benim bunu nasıl alacağım ben bunu ya? Eskiden kolaydı arkadaşlar da değiştirmişler gerçekten. O yüzden nasıl ekleyebileceğimi bilmiyorum. Favorilerden çıkar. Şöyle desek ne oluyor?
İncele diyelim. Yani kuşanma direkt olarak olması lazım ama şu an favorilerde ama kullanamıyoruz sanırım. Sebebi nedir? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda sanırım biz bunu kuşanamayacağız. İncele diyorum, olmuyor. Sağ tık yapıyorum, sol tık yapıyorum. Şöyle alıp ha tamam be. 2 saattir boş yere uğraşıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizi de beklettim. Alıp şöyle sürüklüyormuşuz altı üstü. Eskiden direkt üstüne tıklayıp AT için kuşan deyince oluyordu. Şu an tabii ki değişiklik olmuş. Bir oyun girebiliriz aslında. Bir ölüm maçı atalım. Şu silahı hem elimizde görmüş oluruz. Belki güzel işler de çıkartabiliriz. Bakalım hemen. Ya da videonun dakikasına göre bakacağım arkadaşlar. 10 dakikayı çok fazla geçtiysek oynamam derken 10 dakikayı geçmişiz. Belki ileriki zamanlarda yine böyle CS2'yi severseniz CS2 videoları çekerim arkadaşlar. Daha elimizde bir sürü kasa var zaten. Böyle kutu açılım videoları yine gelebilir. O şekilde gördüğünüz gibi bir sürü kutumuz var. Bunları satıp yeni yeni kutular açabiliriz sizlerle birlikte. Tabii ki videonun izlenmesine bağlı. Ona göre CS2 içeriklerine devam edebilirim. Videomuzu da burada bitirelim. Yani bu video oyun oynama videosu değil de sadece kasa açılım videosu olmuş olsun artık. Oyun oynama videosunu bir kere yapmıştık. Belki bir ara yine yapabiliriz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.